Bu güzel pazar gününde özel bir bölümle sanırım karşındayım.
Evet.
Benim için özel mi hazırlandın?
Ee, <laughs> özel hazırlandım. Her ne kadar bugün salı olsa da izleyicilerimiz bunu pazar izleyeceği için bu güzel pazar gününden herkese merhaba diyorum. Şimdi bu özel bölümün adı Altın Özel. Şimdi zaman zaman altından konuşuyoruz. İşte altından her bölümde neredeyse konuşuyoruz ama derli toplu altın nasıl alınır? Altın alma yöntemleri ne? Hangisinin avantajları var? Hangisinin dezavantajları var? Altın fiyatı nasıl hesaplanıyor? Dolardan nasıl etkileniyor? Onstan nasıl etkileniyor? Şimdiye kadar nasıl geldi? Buradan nereye gidiyor? Onu konuşacağız. Altın özel videosu. Biz dünya piyasalarında belirsizlik arttıkça, merkez bankaları kendi rezervlerine altın ekledikçe, özellikle son bir yılda, son altı ayda altın fiyatı yukarıya yukarıya gidiyor. üç bin dolar olur mu bir ons altın denirken üç bin beş yüz doları gördük. Maksimum orayı gördük. Şu anda biz bu videoyu çekerken altının onsu üç bin iki yüz elli dolar. Yani zirvesinden yaklaşık yüzde yedi geriye gelmiş. Şimdi oraya mı gider, buraya mı gider, ne olur konusu ayrı. Ben bu videoyu daha çok operasyonel olarak altını almak isteyen yatırımcının ne şekilde davranabileceğini anlatmak için çekiyorum. Onun için o konuya çok fazla girip de başınızı ağrıtmayacağım. Altının çok farklı alınma yöntemleri var. Bir, kuyumcuya gidip kuyumcudan altın alabilirsiniz. Gram altın, çeyrek altın. İki, bankada altın hesabı açabilirsiniz. Üç, altın S bir darphane sertifikası üzerinden alabilirsiniz. Dört, altın borsa yatırım fonları var. Yine darphane sertifikası gibi gün içinde Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Orada alıp satabilirsiniz. Beş, altın yatırım fonları var. Yatırım fonları serimizde anlatmıştık. Kıymetli madenler şemsiyesi altında oradan alabilirsiniz. Onları göstereceğim size. Altı, viop üzerinden altın kontratına yatırım yapabilirsiniz. Onun dışında bir iki tane daha farklı yöntem var ama bu altı tanesi bizim için yeterli. Şimdi biz bunların neredeyse hepsini, yani neredeyse hepsini diyorum çünkü kuyumcu gibi görmemiz mümkün olmayacağı için hepsini nereden yapabiliyoruz? FIBA Banka'nın uygulaması üzerinden yapabiliyoruz. Bu videomuzun sponsoru FIBA Banka'ya bu şekilde teşekkür etmiş olalım. Videonun ilerleyen bölümlerinde zaten ilgili uygulamadan herkes nereden ne yaptığımı ve hangi kısaltmayı kullanarak bu yatırımı yapabildiğimi net bir şekilde görecek. Hiç kafalarda soru işareti kalmayacak. Sadece onu değil, aynı zamanda vergisel durumunun ne olduğunu da anlatacağım. Şimdi bu ons altın diyorum ama ons ne demek? Bir ons otuz bir nokta bir gram demek. Bir ons otuz bir nokta bir gramsa şu anda altının onsu üç bin iki yüz elli iki dolarsa ki öyle, bir gram altını bulmak için üç bin iki yüz elli ikiyi otuz bir nokta bire bölüyorum. yüz dört nokta beş çıkıyor. Demek ki bir gram altının yüz dört nokta beş dolar olduğunu buluyorum. Bir dolarım ne kadar benim? otuz sekiz nokta seksen lira. otuz sekiz nokta seksen ne?
yüz dört nokta beşi çarptığımda da bir gram altının kaç lira olduğunu buluyorum. O da ne kadar? dört bin elli altı lira. Bugün bir gram altın dört bin elli altı lira. Demek ki altının yükselmesi sadece ons altının yükselmesinden değil, aynı zamanda dolar T L'nin yükselmesinden de kaynaklanıyor olabilir. Yani altına yatırım yapan biri aynı zamanda doların yükselme riskine karşı da kendini korumuş olur. Aslında altına yatırım yapan biri aynı zamanda dolar cinsinden de yatırım yapmış olur. Bunun da altını çizelim. Şimdi benim dört bin elli altı lira bir gram altınımsa bu hesaba göre ben bunu ne şekilde alabilirim? Şimdi oraya geldik. Şimdi kuyumcudan altın almak istediğinizde gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki altının gramı ne kadar? O da size diyor ki şu kadara alırım, şu kadara satarım. Bu ne demek? Alış satış fiyatı arasında bir makas var demek. Zaten orada direkt olarak bakıyor. Onların da ellerinde uygulamalar var ve ilgili altın satış firması neyse merkezi yerler var. Oradan bu işlemi gerçekleştiriyor. Şimdi mesela ben bunu sordum tabii ki sizler için. Altının alım satımı arasında kuyumcudan aldığınızda yüzde bir nokta on üç marj var. Yani ben şu anda altın alayım ondan sonra satayım dediğinizde yüzde bir nokta on üç zarar etmiş oluyorsunuz. Yani sizin kâra geçmeniz için altının bir kere yüzde bir, yüzde bir buçuk yükselmesi lazım. Onu söyleyelim. Bu tabii sadece kuyumcuda değil, bankadan alırken de benzer bir makas var. Zaten aşina olanlar bilecektir. Dolar T L alırken de aynı şey var. Euro alırken de aynı şey var. Aldığınız fiyatla sattığınız fiyat arasında fark var. Şimdi gelelim bankadan gram altın, yani hesap açıyorsunuz ve gram gram altın alıyorsunuz. Şimdi F X Market'e girdim. F X Market'e girdikten sonra ben şu anda Fiba Banka'nın uygulaması üzerindeyim. Ve dolar T L, Euro T L ve hemen altında da altın T L var. X A U, X T R'ye gördüğünüz gibi dört bin kırk lira alış, dört bin doksan iki lira satış. Ala bastığımda ve burada işte ne kadarlık almak istiyorsam bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Demek ki böyle bir durum var. Şimdi buradaki marj da yaklaşık yüzde bir nokta otuz. Demek ki burada da bankada da mutlaka marj var. Şimdi e, ellerinde uygulamaları olanlar bakabilir. Ben iki tane üç tane bankadan daha baktım. Diğer bankalarda, yani sponsorumuz olduğu için söylemiyorum ama durum böyle. Diğer bankalarda yüzde ikilerin üzerinde marjlar varken iki iki buçuklarda Fiba Banka'da alım satım makası biraz daha dar. Onu söylemiş olalım. Şimdi birinci yöntem bu. Gelelim ikinci yönteme ve orada size farklı şeyler de söyleyeceğim ve benim favori yöntemim altın S bir sertifikası.
Yani Darphane'nin çıkarmış olduğu iki bin yirmi iki yılı sonunda çıkardığı altın S bir sertifikası. Gram altın fiyatına bağlı olarak fiyatı değişen ama Borsa İstanbul'da işlem gören bir hisse senedi gibi alınıp satılabilen Darphane altın S bir sertifikası. Bir adet altın S bir sertifikası, yani bir lot diyelim ona, sıfır nokta sıfır bir gram. Yani yüz tane aldığımızda bir gram altın alıyoruz. Demek ki o zaman dört bin lira civarında bir gram altınsa benim altın S bir sertifikam bunun yüzde biri olacak. Demek ki kırk liralar civarında olacak. Tam kırk lira olmuyor. Aralarında marj var. Şimdi onun nedenini anlatacağım. Ama alım satımını bu şekilde rahatlıkla yapabiliyoruz. Şimdi ben bunu nasıl yapabiliyorum? Siz de kendi aracı kurumunuzdan, kendi bankalarınızdan ya da Fiba Banka müşterisiyseniz aynen benim şimdi yaptığım gibi hisse senedi alım satım ekranlarına girip, şimdi ben onu yapıyorum. Borsa markete girdim. Borsa markete girdikten sonra ben hemen piyasalara bastım ve şuradaki sağ taraftaki büyütece basıyorum ve burada altın diye aratıyorum. Zaten direkt olarak ikinci sırada altın S bir Darphane altın sertifikası çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada al sat yaptığımda ne kadarmış? kırk beş lira on yedi kuruştan satabiliyorum. kırk beş lira on sekiz kuruştan alabiliyorum. Bakın ne, nasıl bir fark var diğer alım yöntemleriyle arasında. Bunda alım satım arasındaki marj o kadar küçük ki buradan herhangi bir zarar etmiyoruz. Onun için bunun en büyük avantajı bu. Ve direkt olarak almak istesem bir lot alarak bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Dediğim gibi benim favori altın alım satımına ilişkin, e, tercihim bu oluyor ama her zaman değil. Neden her zaman değil? Şimdi oraya geleceğim. Şimdi altın S bir sertifikasının şöyle bir durumu var. Her ne kadar gram altın fiyatını takip etse de bazı dönemlerde gram altınla arasındaki makas açılıyor, bazı dönemlerde kapanıyor. Bu makas zaman zaman yüzde yirmiye kadar yükseliyor. Ve bu makasın ortalaması yüzde yedi yedi buçuk. Demek ki, e, altın S bir sertifikasının gram altın fiyatından yüzde yedi yedi buçuk yukarıda olması normal. yüzde on yukarıda olması normal. Böyle bir trendi var genel itibariyle. Ama yüzde yirmi daha yukarıdaysa bu altın S bir sertifikası biraz pahalı olmuş olabilir. Onun için altın S bir sertifikası alacak olanlar az önce söylediğim gibi gösterdiğim yöntemle bu aradaki makasa baksınlar. Makas çok açıksa altın S bir sertifikasını almamayı tercih edebilirler. Stopaj avantajına, makas avantajına rağmen. Şu anda ben bu videoyu çekerken kaç? yüzde on bir, on bir buçuk bir altın S bir sertifikası lehine makas var. Ekranda gördüğünüz hem gram altının hem de altın S bir sertifikasının seyri. Mavi olan altın S bir, turuncu olan gram altın. Demek ki ikisi de işte dört bin liraların üzerinde, dört bin dört bin beş yüz arasında. Demek ki bak arasında biri dört bin lira civarında, biri dört bin beş yüz civarında. Yani yüzde on civarında bir makas var arasında, değil mi? E, zaten buradaki gri olan da sağdaki e, eksen yüzde on bir on ikiyi gösteriyor. Gördünüz mü? Bu gri olan da yıllar itibariyle iki bin yirmi üçün başından beri o marjın ne şekilde olduğunu gösteriyor. Bu tepe yaptığı yerler yüzde yirmiler civarında. Demek ki buralara geldiğinde altın S bir almayacağız. Onu gö- görüyoruz. Çünkü altın e, sabit gitse bile birbirini yakalamak üzere olduğu için altın S birde bir düşüş olabilir. Ama marjlar yüzde sıfırlara geldiğinde, beşlere geldiğinde, hatta ortalama beş ile on arasında olduğu için oralarda olduğunda rahatlıkla altın S bir sertifikası alınabilir. Onu söylemiş olalım. Demek ki aralarında böyle bir ilişki var. Peki benim diğer bir altın yatırımı yapma yöntemim neydi? Evet, yatırım fonu alarak da altına yatırım yapabilirim. Daha önceki bana fonlar anlat serilerinde anlattık. Kıymetli madenler şemsiyesi altında ne var? Altın fonuna yatırım yapmak mümkün. Gene açıyorum e, app'i. Herkesin kendi uygulaması üzerinden fon alım satım yerine girdiğimizde fon markete giriyorum. Fon market üzerinden de hangi altın fonunu almak istiyorsam, bakın e, ben fon türü seçiyorum. Fon türünü seçtim. Bakın kıymetli maden şemsiye fonu ve FIBA portföy. Tabii ki FIBA bankanın olduğu için FIBA portföyün altın fonu var. F I B. Az sonra performanslarına bakacağız. Tabii ki altın fonları TEFAS'a açık olduğu için TEFAS'a açık olmak zorunda. Çünkü TEFAS'a açık olması ihtiyari olan ne vardı? Kısa vadeli fonlar vardı, para piyasası fonları vardı, serbest fonlar vardı. Ama bunlar TEFAS'a açık. Ben TEFAS'a açık olan tüm kurum fonlarını seçiyorum bakın yukarıdan. Tüm kurum fonlarını seçtim. Alttan da fon türünü seçiyorum. Kıymetli maden şemsiye fonunu ve gördüğünüz gibi sadece kıymetli maden şemsiye fonları geldi. Ak portföy, deniz portföy, FIBA portföy, bu şekilde son bir yıldaki performanslarını yanlarından görüp seçebilirsiniz. Dediğim gibi ben FIBA portföyünkünü seçiyorum ve kıstas getirisi, işte içinde hangi enstrümanların olduğu, temel bilgileri vesaire bunları burada görebiliyorum. Ala bastığımda da buradan direkt olarak işlemimi gerçekleştirebiliyorum. Şimdi bir tane daha yöntemimiz var. O yöntemi de gösterelim. O da borsa yatırım fonu.
Borsa yatırım fonu dediğimiz E T F, Q N B'nin var, Ziraat'in var. Yine hisse senedi alır satar gibi bu işlemleri yapabiliyoruz. Ben yine bunları nereden yapacağım? Ee, tabii ki döneceğim. Borsa markete gireceğim. E, borsa markete girdikten sonra yine e, piyasalar, işte altın yazdığımda zaten çıkıyor. Bu da diğer bir altına yatırım yapma yöntemimiz. Ne kadar çok yöntem varmış değil mi altına? Ben anlatırken yoruldum. Bakıyorum e, altın yazdığımda Q N B'ninki çıktı. Diyelim ki onu açıyorum. Q N B portföy altın katılım borsa yatırım fonu. Bunda da az önce anlattığım fonlarda da mevduatta da yüzde on beş stopaj var. Neyde yoktu? Altın S bir sertifikasında yoktu. Bunlar da var. Onları not edelim. Tabii ki borsa açıkken borsa yatırım fonlarını alabilirsiniz. Altın S bir sertifikasını öyle alabilirsiniz. Aynı zamanda e, burada da yine alım satım makasının düşük olduğunu söyleyelim. Yani altın S birdeki bir takım avantajlar burada da var ve gram altını direkt olarak yakından izleyen bir e, yatırım aracı. Yani aradaki marj diğeri kadar çok açılmıyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela bunda yine makas düşük borsa yatırım fonunda ama stopaj var. Ama bir taraftan da gram altının arasındaki marj çok açılmıyor. Anlatabildim mi? Yani hepsinin kendine göre avantajları ve dezavantajları olduğunu söylemek mümkün. Demek ki ee, bir tek ne kaldı bizim konuşacağımız? viop üzerinden yine altına yatırım yapma mümkün. Onun detaylarını bu videoda konuşmayacağız. İlerleyen videolarımızda yine viop kontrat üzerinden altına yatırım yapmanın ne şekilde mümkün olduğunu söyleyeceğiz. Demek ki kuyumcu, banka, borsa yatırım fonu, yatırım fonu yani menkul kıymet yatırım fonu, altın S bir sertifikası, viop üzerinden altın yatırımı yatırımcılar istiyorlarsa yapabilirler. Altın yatırımlarını bu şekilde değerlendirebilirler. Evet, e, altın yatırımı Türk yatırımcısının en sevdiği yatırımlardan bir tanesi ve genel olarak da yastık altında tutuyor. E, olabilir ama birçok alternatif yatırım enstrümanı var gördüğünüz gibi. Yine altına yatırım aynı zamanda yapılıyor. E, bir de yani çalınma riski var. Saklamak zor. E, normal külçe altın ya da yastık altı şeklinde. Böyle finansal piyasanın içine de bu parayı entegre etmiş oluyoruz ve bu şekilde ülke ekonomisine de katkı oluyor. Ee, ve birçok da avantajı var gördüğünüz gibi farklı enstrümanların. Bunları sizlerle paylaşmış oldum. Umarım e, altın yatırımcısı da istediğini, aradığını altından bulur. Şimdiye kadar olduğu gibi, şimdiye kadar yüzü güldü. Bundan sonra da herkesin yüzü gülsün isteriz. Önümüzdeki videolarda tekrardan farklı enstrümanlarla karşınızda olacağız.
Görüşmek üzere. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.